1,5 yıl önce Büyükşehir Belediye Başkanımız Memduh Büyükkılıç'la beraber bir protokol imzalamıştık. Mütevazi bir odada bir protokol imzalamıştık. Hatırlıyor musun başkanım? O protokolde ErVa ile ilgili Büyükşehir Belediye'miz ve Valimiz işbirliği içerisinde gençlerimizle ilgili yapacağımız çalışmaları planlamıştık. Büyükşehir Belediye Başkanımız bir takım sözler vermişti. Ben bir takım sözler vermiştim. 1,5 yıl sonra o gün o mütevazi odada imzaladığımız protokol Büyükşehir Belediye'mizin sözlerinin fazlasını yapmasıyla, Erva'daki yöneticilerin de üstlerine düşeni yapmasıyla beraber bugün çığ gibi büyüdü. 19. Spor Kulübümüzü açıyoruz. Ve bir söz verdik. Kayseri'de her mahallede spor kulüpleri açacağız diye. Aslında Büyükşehir Belediye'mizin spor AŞ'si belki Türkiye'ye örnek olacak şekilde çok büyük işler yapıyor. İnanılmaz salonlar veriyor. Yine Melikgazi Belediye'mizin sporda yaptığı çalışmalar Türkiye'ye örnek. Ama onlarla konuşmamızda hep beraber işin içerisinde Milli Eğitim'in de olduğu, Gençlik Spor Müdürlüğü'nün de olduğu bir çalışma yapalım dedik. Ve bugün çok şükür 19.'yu hep beraber açıyoruz. Bu projeye inandığı için, bu projenin her yerine destek verdiği için Memduh Büyükkılıç'ı alkışlıyorum. Yine Melikgazi Belediye Başkanımızın ayrı bir emeği var. Bazen kendi yaptığı işleri de kenarda durup biz yapmışız gibi gösteriyor. Ama o olmasaydı bu kadar spor kulübü özellikle Melikgazi bölgesinde yoğun olmazdı. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, Esnaf ve Sanatkarlar Odası Birliği Başkanımız Şehi Odakır ve Yönetim Kurulu üyeleri sadece bu olayda değil, her olayda ellerini taşın altına koyuyorlar. Kayseri için ne gerekiyorsa, ne istiyorsak, ne yapılması gerekiyorsa orada oluyorlar. Başkanımız ve yönetimimiz benim için Sadece bir esnaf odası değil, benim dostlarım, benim yakınlarım, Büyükşehir Belediye Başkanı'nın adeta akrabaları, öyle görüyor onları, ben de öyle görüyorum. Bu olayda da ahilik günü yaptığı konuşmanın hakkını vererek esnaflar olmadan gençlerimizin geleceğinde esnaf eli olmadan olmaz diyerek elini taşın altına koydukları için başkanım ayağa kalkar mısın? Başkanım yönetim de kalkabilir mi? Sizleri alkışlıyoruz. Allah sizlerden razı olsun. İyi ki varsınız. Gerçekten bizleri mutlu ettiniz. Bu gençlerimizi mutlu ettiniz. Allah sizlerden razı olsun.
Değerli başkanım size müjde verdi. İnşallah akıl kütüphanemiz yapılacak. O zaman ben de bitmek üzere olan bir tesisin müjdesini buradan değerli valim paylaşayım. Gençler, sizlere 6000 metrekare kapalı alanı olan, içerisinde kütüphanesi, sosyal tesisi, havuzu, spor tesisleri olan, evet, herhalde farkındasınız. Hemen İldemimizin burada yanı başında İnşallah bu semtimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Projelerimizde, desteklerimizde, gençlerimize her zaman imkan hazırlayan, fırsat veren yaklaşımımız ile sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun diyorum.
Şehir başkanımıza teşekkür ediyoruz. Hakikaten güler yüzüyle, nezaketiyle bizleri her zaman onurlandırıyor. Tabii burada da açmış olduğu bu güzel tesisten dolayı teşekkür ediyoruz. Gençlerimize sahip çıktığından dolayı. Hakikaten gece gündüz esnaf ve sanatkarlar için hem iş yeri hem konut yapmak için mücadele ediyor. Başta büyükşehirimiz olmak üzere bizler de elimizden geldiğince destek veriyoruz. Burada sadece esnaf sanatkarlar odamız değil, diğer bütün odalarımız burada, temsilcileri burada. Sayın Valimize teşekkür ediyoruz. Sayın Valim bugün 18 mi oluyor, 19 mu bilmiyorum. Artık sayıyı takip edemiyoruz. Maşallah sizlerin başlattığı bu proje bütün şehre yayılıyor. Büyükşehir Belediye'mizle birlikte bizler de elimizden geldiğince destek veriyoruz. Gençlerimize sahip çıkıyoruz. Gençler, çocuklar, bir müjde de ben size vereyim mi? Size inşallah tramvay durağına yakın güzel bir akıl küpü kütüphane yapıyoruz. Hayırlı olsun şimdiden. Cenab-ı Allah gençlerimizin kaderini, geleceğini güzel eylesin. Gençliğe yapılan yatırım en güzel yatırımdır. Dolayısıyla ben Esnaf Sanatkarlar Odası'na tekrar teşekkür ediyorum. Cenab-ı Allah birliğimizi daim etsin. Tüm emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum.
Kayseri Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birliği olarak Sayın Valimizin öncülüğünde başlatılan ErVa Erdemlerimizle Varız projesinin içinde olmaktan son derece mutlu olduk.
Gençlerimize sahip çıkan Sayın Valimize esnaf ve sanatkarlarımız adına çok teşekkür ediyoruz. Kayseri Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birliği olarak bu bölgede Sayın Valim 3 projeye imza attık inşallah bu projeyle birlikte. Bunlardan birisi KESOB ErVa Spor Kulübümüz. Kulübümüze kısa sürede 250 öğrencinin kaydını yaptık. Yani talep 500 talep var, 250 öğrencinin şu anda kaydını yaptık. Branşlardan tekvando branşında ortaokul düzeyinde 80 öğrencimiz, jimnastik branşında ilkokul düzeyinde 40 öğrencimiz, dart branşında ilkokul düzeyinde 40 öğrencimiz, boks branşında lise düzeyinde 40 öğrencimiz eğitime şu anda başladılar. Geleceğimizin teminatı gençlerimizin kulübümüz vesilesiyle zihinlerinin dinç olması, bedenlerinin sağlıklı olmasını, kötü alışkanlıklardan uzak durmasını, topluma kazandırılmasını, dostluklarla, sevgi bağlarıyla meşgul olmalarını amaçlıyoruz. Bütün bunları yaparken elbette Sayın Valimizin ve ilgili kurumlarımızın ve Büyükşehir Belediye'mizin desteğini de burada alıyoruz. Teşekkür ediyorum. Buranın altyapısı, yolları tabii ki belediyemiz olmadan oralara yol olmadan gidemeyiz. Burada çevre düzeninde her şeyinde Sayın Başkanımın emekleri var. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Yine yeni dönemde de Sayın Başkanıma başarılar diliyoruz inşallah Sayın Başkanım. Açılan bu kulübümüzün hayırlara vesile olmasını diliyorum. Geleceğimizin teminatı olan gençlerimizi güle güle kullansınlar. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.